Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine efsane gemly sistemiyle karşınızdayım. Sistem üç buçuk aydır devam etmekte ve biz buradan günlük yaklaşık yüzde birlik bir kazanç sağlıyoruz. İlk giren arkadaşlar zaten sistemden amorti etmiştir sistemi. Daha önce de videolarını çekmiştim. Onları da izleyebilirsiniz, bilgi almak isterseniz. Ben şimdi size bugün sadece çekim kısmını göstereceğim. Burada arkadaşlar, sistemde gem sistemi çalışıyor ve bir milyon gem bir dolar yapıyor. Bende de şu an iki milyon gem var. Burada birikmiş gemlerinizi bu şekilde collect diyerek toplayabilirsiniz. Bakın, iki nokta dört oldu. Şimdi çekim kısmı için arkadaşlar, bakın, withdraw bölümü mevcut. Diyelim ki burada ruble olarak çekeceğiz. yüz altmış iki ruble yapıyor. Make a payout. Bakın, şu anda payout sent to your wallet dedi. Şimdi arkadaşlar, yaklaşık kırk rublelik bir çekim yaptık sistemden. Birazdan geçecektir. Onun dışında burada transactions kısmında yatırım ve çekim işlemlerini görebiliyorsunuz. Zaten bugün de üç tane çekim yaptım. Arkadaşlar, ufak ufak bir nokta elli dört milyon gem zaten hala hesabımda var. Eğer istersen bu bir nokta elli dört ile gidip tekrardan bakın buradaki karakterlerden satın alarak kazanabilirim. Mesela recruit dedik. Bu şekilde bunlardan satın alabilirim arkadaşlar. Onun dışında buradan reklam izleyerek bakın website surfing var. Kazanç elde edebilirsiniz. Referans yoluyla kazanç elde edebilirsiniz. Bakın, affiliate programa geldiğinizde burada bizim referans linkimiz mevcuttur. Bunu buradan kopyalıyorsunuz ve arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınız da az önceki gibi yatırım yaparak karakter alırsa yüzde beş ve yüzde iki buçuk kazançlar veriyor. Reklam izlerlerse de yüz gemlik bir kazanç veriyor arkadaşlar, yatırımsız olarak. Bakın arkadaşlar, otuz dokuz rublelik çekimim şu anda benim Payeer cüzdan adresime ulaşmış bulunmakta Gemly tarafından. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi site şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel yatırımlarla güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.